Faiz sebep, enflasyon neticedir.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, AK Parti İstanbul İl Danışma Meclisi toplantısında gündemi değerlendirdi. Erdoğan, Türkiye'nin üretim ve istihdama dayalı yeni ekonomi modeliyle faiz çarkını bozacağını söyledi.
Yeni ekonomi programımızı bu güçlü altyapının üzerinde inşa ettiğimizi, ülkemizi dünyanın en büyük on ekonomisi arasına sokma hedefinin hayal değil, bir el uzatımı mesafeye kadar yaklaşmış bir hakikat olduğunu vurgulamalıyız. Faiz zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapar. Faiz sebep, enflasyon neticedir. Ve biz bu çarkı da inşallah bozacak ve milletimi asli noktadaki hedeflerine ulaştıracağız.
Erdoğan konuşmasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde terör bağlantılı kişilerin işe alındığı iddialarına da değindi.
on beş bin kişiyi işten çıkartıp yerine aralarında terör örgütüyle iltisaklı kişilerin de bulunduğu kırk beş bin kişiyi işe aldım. Şimdi utanmadan, sıkılmadan bana mektup gönderiyor. Böyle bir şey yok diye. Hani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde personel fazlası vardı. Belediyenin borcunu hiçbir iş yapmadan yirmi üç buçuk milyar liradan altmış bir milyar liraya çıkardılar. Devam eden işleri bile yürütemiyorlar. Utanmadan engelleniyoruz yalanıyla beceriksizliklerini örtmeye çalışıyorlar.